Poke it out. Stick it out. Don't back.
Manhattan 9. Avenue ve 45. Caddedeyim şu an. Burada gördüğünüz gibi bir sürü Grubhub yapan bisikletli insanlar var. Şöyle yol boyu dizilmişler. Size göstermek istiyorum. Ben burada Grubhub ve Doordash yapan birçok kişiyle görüştüğümde artık New York'ta en kalabalık bölgede bile çok kazandırmadıklarını, bu işin çok kazandırmadığını söylüyorlar. Çünkü şoför sayısı, teslimatçı sayısı giderek artmış. Bu da onun en büyük kanıtı. Size göstermek istedim. Yani böyle olunca da firma tabii ki ücretleri aşağı çekmiş. Gerçekten çok kalabalık. Yani tamam şehir kalabalık ama bu işi yapan kişi sayısı da çok fazla. Bu nedenle artık New York'ta Grubhub ve Doordash işinin çok kazandırmadığını, fiyatların çok düştüğünü söylüyorlar. Bu işi yapan arkadaşlar videonun altına yorum yapıp bizi bilgilendirirse sevinirim. İyi günler. Herkese iyi akşamlar. Az önce paylaştığım Grubhub, Doordash az kazandırıyor artık New York'ta diye bir video var. Hemen akabinde bir Türk arkadaşımla karşılaştım. Kendisi de bu işi yapıyor. Bize şimdi doğru bilgiyi verecek. Merhabalar, ismin neydi?
Merhaba, Erhan.
Erhancığım, ne kadar süredir yapıyorsun?
Yaklaşık 4 aydır yapıyorum bu işi.
4 aydır New York'tasın, bu işi yapıyorsun. Şimdi bize diyorlar ki eskiden 2 sene öncesine kadar Grubhub, Doordash, Uber Eats bunlar çok güzel kazandırırken son iki, özellikle de bir yıldır fazla göçmen akını nedeniyle teslimatçı sayısındaki artıştan dolayı çok az kazandırıyor. Bize biraz bilgi verir misin? Doğru mu bu bilgi?
Kesinlikle doğru. 2 yıl öncesinde ben de buradaki arkadaşlara falan soruyorum. Gerçekten çok iyi kazanıyorlarmış ama bu sonradan sınırdan çok fazla kişi göç etti buraya. Ondan dolayı her yerde şu an 56'ya gitseniz, 38'e gitseniz, 32'ye gitseniz yığınla deliveryci var. Hepsi bu işi yapıyor. Şu an çok çok az kazandırıyor ki şu an Uber Eats yeni bir uygulama çıkartmış.
Heh, ona da değinelim.
Normalde saatlik 30 dolar vermesi gerekiyor bize ama şu an yani hiç atmıyor. Sabah sabah 7'de başlamışım. 60 dolar para yapmışım ki eskiden 200'den aşağı inmiyorduk. Öyle söyleyeyim.
Oo.
Şu an Grubhub ve Uber'i kullanıyorum. İki uygulama kullanıyorum. Yani Grubhub biraz daha iyi Uber'e göre. Ama sıkıntılarını yaşıyoruz tabii.
Ya peki sadece böyle şoför sayısındaki artış mı sence neden?
Kesinlikle. Çünkü çok fazla sınırdan kim geliyorsa buraya geçimini sağlamayan herkes direkt delivery işine başlıyor. Bir bisiklet alıyor veya motosiklet alıyor. Direkt bu işe başlıyor. Şoförden dolayı, şoför fazlalığından dolayı düşüş var, evet. Baya baya var.
Bir de galiba bu kiralama yapıyorlar ya, kendi SSN'leri olmayan insanlar hesap kiralıyor. Şimdi sistemler haftada bir kere galiba fotoğraf istiyormuş. Bunu da biraz anlatır mısın?
Evet, her pazartesi veya salı günü fotoğraf istiyor veya müşteri şikayet ettiğinde işte şu kişinin resmi aynı değil, şikayet ettiğinde anında fotoğraf istiyor. Fotoğrafı çektirmek için de hesap sahibinin yanına gitmen lazım fotoğrafı çektirmek için. Bu da zaten başlı başına bir zaman kaybı. Sabah başladığımızda da zaten ben 7'de 8'de başlıyorum. Hesap bazen fotoğraf istiyor, gidiyorum yatağında fotoğrafını çekiyorum hesap sahibinin. Öyle başlıyorum. Gün içerisinde bazen tekrar istiyor. Tekrar gidiyorum çekiyorum. Bunlar hep zaman kaybı oluyor. Kesinlikle istiyor Uber Eats.
Yani giderek bu işler de zorlaşmaya başladı. Çünkü önceden mesela Uber çok kazandırıyormuş. Şoför sayısı artınca o da çok düşük ödeme yapmaya başlamış.
Evet.
Pedikepçiler çok şikayetçi. Önceden şahane para kazanıyorlarmış. Ama sınırı geçen gelmiş pedikepçi olmuş. Onlar da çok şikayetçi. Şimdi Doordash, bu Grubhub gibi işler de maalesef patladı deniyor. Allah sonumuzu hayır eylesin Amerika'da. Sen bir şey söylemek ister misin son kez?
Amin. Yok, çok teşekkür ederim. Türkiye'ye selamlar.
Çok teşekkürler. Çok